Günaydın, günaydın. Kolay gelsin. Serkan, sabah getirdiğim trüf mantarlarını kaldırmayı unutma. Tamamdır şefim. Günaydın dedim, duymadın mı? Benim için günaydın şok oldu. Ee, şey yapalım. Ben sana yardım edeyim. Dikkat et yanarsın. Ah oh, yandı bile. Neyse. Şey, zamanla öğreneceğim artık bunları, değil mi? Saat kaç? Ya çok özür dilerim. Gerçekten geç kaldığımı farkındayım ama ya başıma gelmeyen kalmadı. Şu... Yolda çok trafik vardı. Tamam mı? ben de trafikten kaçmak için yan yola girdim. Ya yan yolda da şey varmış, çalışma varmış. Görmedim. Arabayla içine daldım. Arabanın lastiği patladı. Sonra şey araba orada bırakmak zorunda kaldım. Sonra yağmur başladı birden. Ben de ne yapayım? Taksi aramaya başladım. Taksi hepsi dolu geçiyor. Hepsi dolu geçiyor. Hiç hiçbiri durmadı. Yani duranların hepsini de başkası kaptı. Neyse en sonunda böyle bir Taksi buldum, geldim. Baksana şu halime böyle geldim yani. Islandım, sır oldu. İnek daha kaçtı, daha yandı. Bitti, kil oldu. <gülüyor> <gülüyor> ya nasıl bir günse artık. Ve sürekli saçma sapan espriler yapan insanlarla karşılaşıyorum. Serkan, dışarıda yağmur yağıyor mu? Yağmıyor. Ama karşıda güldür güldür gerçekten. Ya yani niye inanmıyorsun bana gerçekten? Serkan, bana hazırladığım kremayı getirir misin? Hemen. <laughs> Kızmadın değil mi? Niye kızayım ki? Çalışmak istemiyorsan bu senin sorunun. Benim için ama hoş. Onca Bahadır atlattım. Çalışacağım. Tabii ki çalışacağım. Ee, hatta ilk işim bu olsun. Ha? Ben bunu kaldırayım. Pelin bırakır mısın şunu? Böyle şey getir götür işlerini asistanlar yapar Tamam tamam, Sen bırak ben yapacağım. Hayır bırakman lan. Pelin düşüreceksin. Ya ver bana ben Pelin bırak. bir saniye bekle Pelin. Çok özür dilerim gerçekten. Üstünü başına batırdım. Ben hemen üstünü başını temizleyeceğim senin. Temiz. ben sabahtan beri bunları parlatmaya çalışıyordum ya. Özür dilerim. Ee, her şeyi telafi edeceğim. Tamam her şeyi telafi edeceğim. Söz veriyorum gerçekten. Bu yağ lekesi onu silmezsek geçmez. Gerek yok Pelin. Tamam. Pelin gerek yok dedim. Ee, o zaman şey yapalım o zaman. Ee, bunu şey verelim. Kuru temizlemeye verelim. Bak ver. Ay, ben kuru bırak. temizlemeye götüreyim. Benim, ben burada beklerim. Şey. Temizlenene kadar Benim, beklerim. Pelin bırak Pelin bırak. Ben... Gitti mantarlar. Alayım o mantarlardan marketten o zaman değil mi? Bulursan alırsın. İki saatlik çalışmam çöpe gitti. Mutfağı birbirine kattı resmen. Sinan sen şimdi bu kızı işe mi aldın abi? Hem de bu beceriksizlikle. Oğlum iki güne kalmaz batarız ya. Sonra bu kız diyetisyen değil mi? Ne işi var bizim mutfakta? Madem rüzgar tersten esiyor, biz de rüzgarın estiği yöne doğru savrulacağız. Sinan, bilmece gibi konuşma abi. Açık açık söyle. Ne kovalıyorsun? Küçük bir oyun oynamaya karar verdim Bülent. Pelin Hanım için hasat vakti geldi. Ektiğini biçecek. Benim yüreğim kavrulurken o attığı kahkahaların bir bedeli olmalıydı değil mi? Sen yapacaksın bunu. Oğlum sen yufka yürekli adamsın. Beceremezsin böyle şeyleri. Bırak uğraşma. Bana yaptığı kadar sert olmaz belki ama biz buna tatlı intikam diyelim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.